İzmir'de yaşayan elli dört yaşındaki Tahir Çeven elliye yakın sokak kedisini besliyor. Her sabah kediler için eşiyle birlikte yemek hazırlayan Çeven bir de hasta olan kedilerin bakımını yapıyor, hem de onlara yuva yapmak için aldığı otomobilde. O, mahalle sakinlerinin kedilerin dostu olarak nitelendirdiği isim. Öyle ki elliye yakın sokak kedisini besliyor.
Gel, haydi bakalım, haydi bakalım. Neredesiniz? Neredesiniz?
Kedilere olan düşkünlüğü bir yana, yavru ve hasta sokak kedileri içinse dört yıl önce bin dokuz yüz yetmiş yedi model otomobil satın alıp yuva haline getirdi.
Gel bakalım, gel bakalım. Gel bakalım tosun parçası.
İzmir'de hayatını taksicilik yaparak kazanan elli dört yaşındaki Tahir Çeven, on beş yıl önce izlediği ve çok etkilendiği bir belgesel sonrası sokak kedileri için mahalledeki parka yuva yapmaya başladı. Yaz kış demeden sevimli hayvanların ihtiyaçlarını karşılamaya çalışan Çeven, her sabah mesaiye başlamadan önce eşiyle de elliye yakın sokak kedisine yemek hazırlıyor.
Neredesiniz? Neredesiniz?
Tahir Çeven aldığı otomobilde hem kedilerin bakımını yaptığını hem de otomobili gezmek için kullandığını söyledi.
Şu araba benim için <laughs> bir araç. Başka bir şey değil. Yani ama bu aracı ben bu şekilde de değerlendiriyorum. Hafta sonlarında sağa sola da gidebiliyorum. Çalışıyor araba zaten. Her şey fuar.
Kedileri de gezdiriyor musunuz araçta?
Tabii tabii içinde yavrularla beraber, yani içinde varsa yavrular, onlar da gidiyor. Hakikaten o <laughs> farklı bir olay.
Şimdiye kadar birçok hasta kedinin bakımını yapıp sağlığına kavuşmasını sağlayan Çeven, görme yetisini kaybetmiş ve Bircan ismini verdiği bir aylık yavru kediyi ise yanından ayırmıyor.